Tarifim için yedi adet tavuk baget kullanacağım. altı su bardağı su koydum. Şimdi bunları haşlayacağım. Yalnız çok fazla haşlanmamasına dikkat edelim. Çünkü fırında da pişecek. Eğer çok fazla haşlarsak ezilecektir. Tavuklar haşlandı. Şimdi pilavını yapacağım. Tencereme iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Soğanını ekliyorum. Bir tane soğan kavuracağım. Soğanlar kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı eridikten sonra üç su bardağı pirinç ekledim. Biraz kavuracağım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Pirinçleri de biraz kavurdum. Bu yeterli. Şimdi fırına vermek için tepsiye alacağım. Pirinçleri fırın tepsime aldım. Şimdi eşit bir şekilde her yere dağıtıyorum. Şimdi tavuklarını ekliyorum. Biraz bastırarak koyalım. Üzerine Şimdi haşlamış olduğum tavuk suyunu dökeceğim. Bunu göz kararı pirinçlerin üzerine çıkana kadar dökebiliriz. Yeterli. Şimdi hazırlamış olduğum sostan tavukların üzerine süreceğim. Sosumda iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, kırmızı toz biber, çok azıcık karabiber, çok az da salça var. Tavukların üzerine sürüyorum. Bu arada fırında çalıştırdım. iki yüz derecede ısınıyor. Yemeğim hazır. Şimdi fırına vereceğim. Suyunu çekinceye kadar kontrollü olarak pişireceğim. Yemeğim fırından çıktı. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonra fikirlerinizi bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.